Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, bazı işlerin yoğunluğundan dolayı ara vermek zorunda kaldım. Rabbim dünyevi ve uhrevi işlerimizde bize kolaylıklar ihsan etsin inşallah. Bu derslerin devam edeceğini inşallah Rabbimin izniyle söylemiştim. Aralar verilse de dersler inşallah devam edecek. Çünkü çok önemli buluyorum bu dersleri. Derslerimiz ilerledikçe inşallah bunun önemini, bu derslerin önemini sizler de göreceksiniz. Şu anda bu dersleri takip eden kardeşlerim küçük bir iş yapmıyorlar. Burada bizim amacımız sadece dil öğrenmek, Arapçayı öğrenmek. Tabii ki biz burada konuşmasını öğreneceğiz, anlayacağız, konuşulanı anlayacağız. Ama buradaki derslerin en büyük hedefi nedir? En büyük hedefi Rabbimizin kelamını okurken anlamak, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini okurken anlamak, dinlediğimizde, duyduğumuzda anlamak, Rabbimizi daha iyi tanımak, Rabbimize daha iyi bir kul olmak, Rabbimize daha yakınlaşabilmek. Evet, Rabbimizi daha iyi bilmemizin en büyük yolu da Kur'an-ı Azimüşşan'ı anlamak, anlayarak okumak e, olacaktır inşallah. Derslerimiz ilerledikçe bunu göreceğiz. Neden anlayarak okumak veya Kur'an okunduğunda bunu anlamanın önemli olduğunu, neden önemli olduğunu ileride belirli bir seviyeye geldikten sonra Kur'an'la iştigal ettiğimizde, olduğumuzda veya hadis-i şeriflerle meşgul olduğumuzda, incelediğimizde, anlamaya başladığımızda bunu göreceksiniz inşallah. Rabbimizi en iyi tanımanın yolu onu anlamaktır. Kim de Rabbini tanırsa kainatı çözer. Neden geldik, niçin buradayız, nereye gidiyoruz şeklindeki soruların cevabını da direkt Rabbimizin Kur'an'ından, kelamından öğrenir inşallah. Evet, bu ve buna benzer konuları ileride işleyeceğiz inşallah. Kaldığımız yerden dersimize devam edelim. Misalun örnek, burada örnek yani alıştırmalarda kalmıştık. Misalun örnek, misal Zeynebu Zeynep haracet çıktı minel fasli sınıftan. Zeynebu haracet minel fasli, Zeynep sınıftan çıktı. Burada sağ tarafta tekil hallerini görüyoruz, şekilleri. Solda ise çoğul şekilleri, buradaki ifadelerin çoğul şekillerini. Zeynebu haracet minel fasli, Zeynep sınıftan çıktı. Zeynebu ve Aminatu ve Meryemu, Zeynep, Amine ve Meryem. Bu sıralamada daha önce de söylemiştim. Sıralama yapılırken her defasında ve ifadesi, yani ve ve demektir. Ve kullanılır Arapçada. Zeynebu ve Aminatu ve Meryemu ve Fatimatu ve Haticetu şeklinde devam ederse sıralama her defasında ve deriz. Türkçe'de ise bu ve, yani ve karşılığı olan ve en son sıralanan şeyden veya isimden önce gelir. Misal Zeynep, Amine, Meryem, Fatıma ve Hatice şeklinde. En sonda ve ifadesini ve ilavesini yaparız. Daha önce sıralamayı virgülle görmesek de virgülü Zeynep, Amine veya Ahmet, Hüseyin, Hasan, Mehmet ve Mustafa şeklinde bir sıralama yaparız. Zeynebu ve Aminetu ve Meryemu, Zeynep, Amine ve Meryem haracne çıktılar. Haracet çıktı. Bir kızdan bir bayandan bahsediyoruz. Haracet çıktı. Haracne çıktılar. Kim çıktı? Üç veya üçten fazla kız veya kadın. Haracne. İki için farklı bir ifade var çünkü. Yani çoğullar Arapçada üç ve üçten fazlası için kullanılır. Haracne çıktılar. Nereden? Minel fasli sınıftan. Zeynebu ve Aminetu ve Meryemu haracne minel fasli sınıftan çıktılar. El mudarrisatu zehebet ilel fasli. El mudarrisatu zehebet ilel fasli. El mudarrisatu bayan öğretmen zehebet gitti ilel fasli sınıfa. Bayan öğretmen sınıfa gitti. Bayan öğretmenler sınıfa gittiler nasıl deriz? Uzatarak el mudarrisatu bir bayan öğretmen, el mudarrisatu el mudarrisatu bayan öğretmenler zehebne zehebne gittiler ilel fasli sınıfa. El mudarrisatu zehebne ilel fasli bayan öğretmenler sınıfa gittiler. Et-talibetul cedidetu yeni kız öğrenci. Et-talibetul cedidetu yeni kız öğrenci. Celeset oturdu fil fasli sınıfta. Celeset oturdu fil fasli sınıfta. Yeni kız öğrenciler sınıfta oturdular nasıl deriz? Et-talibatul cududu. Et-talibatul cududu celesne fil fasli. Celesne fil fasli. Yeni kız öğrenciler sınıfta oturdular. Bintu Muhammedin. Bintu Muhammedin. Muhammed'in kızı zehebet gitti. İlel medreseti okula. Bintu Muhammedin zehebet ilel medreseti. Muhammed'in kızı okula gitti. Muhammed'in kızları olduğunu düşünelim. Yani üç veya üçten fazla kızı olduğunu düşünürsek Muhammed'in kızları okula gittiler nasıl deriz? Benatu Muhammedin. Benatu Muhammedin zehebne gittiler. Benatu Muhammedin, Muhammed'in kızları zehebne gittiler ilel medreseti okula. Benatu Muhammedin zehebne ilel medreseti. Muhammed'in kızları okula gittiler. Evet, burada şu boşluklara hâzâ, hâzihi veya haulâi getirmemiz isteniyor burada. Hâzâ bu demek erkekler için. Yani bir erkek için hâzâ, hâzihi bu demek Bayanlar için, bir bayan için. Haulâi ise bunlar demektir. Hem erkekler hem de bayanlar için çoğul halidir. Ahi erkek kardeşim demek veya abim demek. Nasıl deriz bunu? Bu benim abim, bu benim erkek kardeşim şeklinde. Hâzâ ahi. Hâzâ ahi, bu benim erkek kardeşim veya abim. Hâzâ ahi. Evet, mudarrisune öğretmenler, erkek öğretmenler, mudarrisune. Bunlar erkek öğretmenler nasıl deriz? Haulâi mudarrisune. Haulâi mudarrisune. Bunlar erkek öğretmenler. Abi benim babam veya babam kısacası. Bu benim babam nasıl deriz? Hâzâ abi. Hâzâ abi. Tüccarun, tüccarun tüccarlar demektir. Biz tüccar dediğimizde bir tane ticaretle uğraşan kişiyi kastederiz. Tüccar dediğimizde, fakat tüccarun demek Arapçada ticaretle uğraşan kişiler, yani çoğuldur. Tüccarlar dediğimiz çoğul şeklidir. Tüccarun. Te- tekil neydi? Tacirun. Tacirun, tüccarun. Bunlar tüccarlardır. Ticaretle uğraşan kişilerdir. Nasıl deriz? Haulâi tüccarun. Haulâi tüccarun. Uhti benim kız kardeşim veya ablam. Uhti. Bu benim ablam, bu benim kız kardeşim nasıl deriz? Hâzihi uhti. Hâzihi uhti. Talibatun kız öğrenciler. Talibatun. Bunlar kız öğrenciler nasıl deriz? Haulâi talibatun. Haulâi talibatun. Bunlar kız öğrenciler. Talibetun bir kız öğrenci. Talibetun. Bu bir kız öğrenci nasıl deriz? Hâzihi talibetun. Hâzihi talibetun. Ricalun adamlar, ricalun. Bunlar adamlar nasıl deriz? Haulâi ricalun. Haulâi ricalun. Bunlar adamlar. Ummi annem, ummi bu annem, bu benim annem nasıl deriz? Hâzihi ummi. Hâzihi ummi. Tabibatun bayan doktorlar, tabibatun bayan doktorlar. Bunlar bayan doktorlar nasıl deriz? Haulâi tabibatun. Haulâi tabibatun. Bu alıştırmada ise sağ tarafta sorularımız var, solda cevaplar var. Cevaplar huve, hiye, hum veya hunne ile başlıyor. Buradaki sorunun durumuna göre soruda sorulan şahsın çoğul veya tekil, erkek veya bayan olma durumuna göre huve, hiye, hum veya hunne ile başlıyor buradaki cevap. Huve o demek erkekler için, hiye o demek bayanlar için, hum onlar demektir erkekler için, Hunne onlar demektir bayanlar için. Birinci soruya bakalım. Men hâzâr raculu? Men hâzâr raculu? Bu adam kim? Men hâzâr raculu? Bu adam kim? Huve mudarrisun. Huve mudarrisun. O bir öğretmen. Huve mudarrisun. O bir öğretmen. Eyne talibatu? Eyne talibatu? Kız öğrenciler nerede? Eyne talibatu? Fil fasli sınıfta. Onlar sınıfta ne, nasıl deriz? Hunna fil fasli. Hunna fil fasli. Eyne talibatu? Kız öğrenciler nerede? Hunna fil fasli. Onlar sınıfta. Men haulâil fityetu. El fityetu genç erkekler, delikanlılar. Men haulâil fityetu. Bu genç delikanlılar kim? Men haulâil fityetu. Onlar ebnâul mudarrisi, öğretmenin oğulları. Onlar öğretmenin oğulları nasıl deriz? Hum ebnâul mudarrisi. Hum onlar, ebnâul mudarrisi öğretmenin oğulları. Eyne talibetul cedidetu? Eyne talibetul cedidetu? Yeni kız öğrenci nerede? Eyne talibetul cedidetu? Yeni kız öğrenci nerede? Fil mektebeti, kütüphanede. O kütüphanede nasıl deriz? Hiye fil mektebeti. Hiye fil mektebeti. Men haulâin nasu? Men haulâin nasu? Men kim, haulâin nasu? Bu insanlar, bu insanlar kim? En-nasu insanlar, men haulâin nasu? Bu insanlar kim? Evet, huccacun hacılar, minel hindi Hindistan'dan. Onlar Hindistan'dan hacılar nasıl deriz? Hum ile onlar, hum huccacun minel hindi. Hum huccacun minel hindi. Onlar Hindistan'dan hacılar. Men haulâin nasu? Bu insanlar kim? Hum huccacun minel hindi. Onlar Hindistan'dan hacılar. Eyne tabibatu? Eyne tabibatu? Bayan doktorlar nerede? Hunne onlar. Fi musteşfel viladeti. Musteşfel viladeti doğum hastanesi. Hunne fi musteşfel viladeti. Onlar doğum hastanesinde. Eyne tabibatu? Hunne fi musteşfel viladeti. Men hâzel veledu lezî harace min beytike? Men kim, hâzel veledu bu çocuk, ellezî harace, harace çıktı, ellezî harace çıkan, min beytike senin evinden. Senin evinden çıkan bu çocuk kim? Men hâzel veledu lezî harace min beytike. Bu soru sorulduğunda cevaba bakmadan, kime sorulduğuna bakmadan Burada ne anlarız bu sorudan? Min beytike'ye baktığımızda min beytike bu soru bir erkeğe soruluyor. Bir bayana sorulmuş olsaydı bu soru veya bir kıza min beytiki, min beytiki sonunda ki olurdu. Ke neyi ifade ediyor? Karşısında bu soruyu sorduğu kişi erkek. Men hâzel veledu'llezî haraca min beytike. Senin evinden çıkan bu çocuk kim? İbnu ahi, erkek kardeşimin veya abimin oğlu. Erkek kardeşimin veya abimin oğlu. Evet, o erkek kardeşimin veya abimin oğlu nasıl deriz? Huve, geçiş yaparız. Huve ibnu ahi. Sadece ibnu ahi dersek bu i'yi söyleriz. Geçiş yapmak zorunda kaldığımızda, yani daha doğrusu bu ibnu kelimesinden önce bir harf veya kelime varsa, daha önce de bunu belirttik. Huve ibnu diyoruz. Huve ibnu değil. Huve ibnu ahi. O erkek kardeşimin oğlu veya o abimin oğlu. Men hâzel veledu'llezî haraca min beytike. Senin evinden çıkan bu çocuk kim? O abimin oğlu. Huve ibnu ahi. Min ayna, nereden? Haulâi duyufu. Duyufu misafirler, bu misafirler. Min ayna haulâi duyufu. Bu misafirler nereden? Bu misafirler nereden derken burada erkekler için biz ne diyorduk? Hum diyorduk. Bayanlar için hunne diyorduk. Fakat burada misafirler dendiğinde bu karışık da olabilir. Erkekler, bayanlar e, birlikte de kabul edersek, yani erkeklerin bulunduğu ve bayanların bulunduğu misafirler, yani min ayne haulâi duyufu dediğimizde erkekler ve bayanlar karışık olduğunda yine hum diyoruz, erkekler için kullanılan tabiri. Hum miner riyadi, hum miner riyadi, onlar Riyad'dan. Min ayne haulâi duyufu, bu misafirler nereden? Hum miner riyadi, onlar Riyad'dan. Min ayne haulâil mumerridatu, el mumerridatu hemşireler. Min ayne haulâil mumerridatu, bu hemşireler nereden? Burada hemşireler sadece bayanlar olduğu için hunne diyoruz. Hunne minel Filippini, hunne onlar minel Filippini, Filipinler'den. Men hâzihil fetatu, el fetatu genç kız. Men hâzihil fetatu, bu genç kız kim? Hiye, o, hiye bintul mudarrisati, hiye bintul mudarrisati. O bayan öğretmenin kızı. Hiye bintul mudarrisati.
Evet, burada tekil isimler görüyoruz burada, kelimeler, bunların çoğullarını söylememiz lazım. Uhtun bir kız kardeş, ehavatun kız kardeşler, ehavatun, ehavatun. Tabibun bir doktor, atibbâ'u, atibbâ'u doktorlar. Kebiratun, kebiratun, kibarun, kibarun, kebiratun, kibarun. Bintun, benatun, bintun, benatun. Bintun bir kız, benatun kızlar. Kebiratun büyük, kibarun büyükler. Zevcun, zevcun koca, azvacun kocalar. Yani karı koca arasında koca, erkek eş, zevcun, azvacun. Tavilatun, tivalun, tavilatun, tivalun. Muslimetun, tavilun uzun, tivalun uzunlar. Muslimetun bayan Müslüman, muslimetun, muslimatun. Zevcetun bayan eş, zevcetun, zev, e, zevcatun. Cedidetun yeni, cududun yeniler. Tabibetun, tabibetun bayan doktor, tabibatun bayan doktorlar. Fetatun genç kız, feteyatun genç kızlar. Ehun erkek kardeş, bir erkek kardeş. İhvetun veya ihvanun, ikisi de çoğuldur. İhvetun veya ihvanun. Burada da durdurup yazılı olarak bunları görebilirsiniz. Uhtun, ehavatun, tabibetun, tabibatun, zavcetun, zavcatun, taviletun, tivalun, kebirun, kibarun, bintun, benatun, tabibun, atibbâ'u, fetatun, feteyatun, cedidetun, cududun, cedidun, cududun. Burada ikisi verilmiş. Neden ikisi verilmiş? Cedidetun ve cedidun. Yani cedidun yeni, erkekler için veya erkek kabul edilen şeyler için, e, kelimeler için. Cedidetun bayanlar için veya dişi kabul edilen kelimeler için cedidetun denir. İkisinin çoğulu da burada cududun, yani düzensiz bir burada e, şekli cududun şeklinde. Kibarun ve tibalun da aynıdır. Tavilun, taviletun için tibalun, kebirun, kebiratun için kibarun dur. İkisi için de aynıdır. Muslimetun, muslimatun, zevcun, ezvacun, erkek eş, zevcetun, bayan eş, yani karı koca arasında karı koca manasında. Kebiratun, kibarun, ehun, ihvetun veya ihvanun da denir. İkisi de çoğuldur ehun için.
Evet, son olarak da burada yine bir tekrar mahiyetinde hâzâ, hâzihi, hâulâi burada alınmış. Hâzâ talibun, bu bir erkek öğrenci. Hâzâ erkekler için hâzâ diyoruz. Bu bir erkek öğrenci tekil hali. Hâzihi talibatun, bu bir kız öğrenci. Hâzâ talibun, hâzihi talibatun. Haula yani erkekler için bu tekil, erkekler tekil için bu bir öğrenci yani erkek öğrenci, bu bir kız öğrenci derken erkekler için hâzâ, bayanlar için, kızlar için hâzihi diyoruz. Çoğulda ise haulâi tullâbun, tullâbun öğrenciler, erkek öğrenciler. Haulâi tullâbun diyoruz. Bunlar erkek öğrenciler derken haulâi diyoruz erkekler için. Bayanlar için de yine haulâi diyoruz. Demek ki haulâi hem erkekler için hem de bayanlar için çoğul e, halde olduklarında kullanılır. Haulâi tullâbun, bunlar erkek öğrenciler. Haulâi talibatun, haulâi talibatun, bunlar kız öğrenciler. Erkek öğrenciler, kız öğrenciler, çoğul için haulâi diyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersten sonra, yani bu videodan sonra bir video daha var on üçüncü dersle alakalı. Çünkü bir de e, A, B, C, C bölümü var. Bir sonraki videomuzda on üçüncü dersimizi bitireceğiz İnşallah. Ondan sonraki videoda da on dördüncü dersimizle devam edeceğiz derslerimize. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.